Eski stat vardı. Oraya böyle oyun alanı falan yaptılar böyle. Oraya mesela güzel bir üniversite kurulabilirdi yani.
Birçok dengesizlik oluyor. Öyle söyleyeyim size. Yani emniyet güçleri de hakkından gelemiyor.
İstediğim gibi giyinemiyorum. İnsanların bakışı beni çok rahatsız ediyor.
Rapor Sokakta ekibi olarak bugün vatandaşlara Konya'da değiştirmek istediğiniz bir şey olsaydı bu ne olurdu diye sorduk. Bakalım nasıl cevaplar aldık.
Yani Zafer kalabalık bir yer. Oraya bir ne bileyim abi hem kız hem erkek yüzme salonu olabilirdi. Yani veyahut da sosyal tesis, güzel bir çay bahçesi. Yani şu an bomboş, çok gereksiz bence.
Karatay bölgesinde genelde mültecilerin olduğu yer olabilirdi. Onun dışında Konya'nın her yeri çok güzel.
Peki oraya siz neler yapmak isterdiniz?
Dediğim gibi yani mülteci sorunu olduğunu düşünüyorum orada. Onun dışında hani onlarda da tabii ki iyi insanlar vardır. Eğer herhangi çevresinde zararı olmayan insanlar varsa elbette kalabilirler ama zararı olan insanları en azından oradan bir tık başka bir yere alıp orayı daha sakin, daha güzel bir yer yapabiliriz.
Bosna.
Neden?
Çok stabil yani. Yapılacak şeyler kısıtlı. Bir öğrenci mekanının o kadar kısıtlı şeylerle dolması.
Peki siz olsaydınız neler yapardınız?
Yani eğlence merkezi. Yani böyle insanların oturup bir bira içerken yanında bir şeyler yiyebileceği bir mekan yani. Dam şartı aranmadan mesela. Rahat edebileceği mekan. Bu tarz yerler.
Hiç değiştirmeyi düşünmüyorum. Konya'dan çok memnunum. Teşekkür ederim.
Yani bu Zafer yürüyüş yolunu değiştirmek isterdim yani. Çünkü birçok dengesizlik oluyor. Öyle söyleyeyim size. Yani emniyet güçleri de hakkından gelemiyor. Yani burası öncelik. <clears throat>
Peki siz olsaydınız neler yapardınız?
Yani biz olsak ne yapardık? Daha çok gençlere yönelik bir çalışma yapmayı düşünürdüm yani. Bu yönde bayağı bir zayıf. Artı olarak üniversiteli gençler çok yani zor durumda. Bunlara destek çıkılmasını isterdim. Ekonomik sıkıntı zaten belli. Öncelik tabii hükümetin değişmesi gerekir. Yani Konyalı'dan da bunu istiyorum.
Hani Zafer'de yemek yiyebileceğimiz güzel bir mekan olabilir. Ondan sonra öğrenci olduğumuz için ulaşım kolaylaştırmak için şey olabilir. Otobüs hatlarını sıklaştırmak falan olabilir. Bunun gibi şeyler. Güzel olabilir.
Karatay.
Neden?
Kötü olduğunu düşünüyorum. Bu kadar.
Meram. Çünkü çok keko var. Çok keko var ve yaşamamız çok zor orada. Güzelliği kadar kötülüğü de var.
Başka nereyi değiştirmek isterdin?
Başka memnun olmadığım bir yer yok ya galiba. Sadece Meram.
Konya'da değiştirmek istediğimiz bir yer.
Zafer.
Ne yapardın Zafer'e?
Dayıları önce kaldırırdım.
Ya da böyle insanların aklındaki fikirleri tamamen değiştirmek isterdim. Mesela istediğim gibi giyinemiyorum. İnsanların bakışı beni çok rahatsız ediyor. O yüzden insanların şeylerini değiştirmek isterdim. Hani yer olarak değil, insanları değiştirmek isterdim.
Vallahi burası ya. Burada herhangi bir eskiden dolmuş yoluydu. Kapandı. Yaya yol oldu. İyi oldu yani. Yani burada bir sıkıntı yok yani. Bura yaya yolu oldu. Güzel oldu yani.
Beğenmediğiniz bir yer var mı?
Beğenmediğim yeri şu anda yok yani. Bence güzel oldu.
Değiştirmek istediğim bir yer olsa eski stat vardı. Oraya böyle oyun alanı falan yaptılar böyle. Oraya mesela güzel bir üniversite kurulabilirdi yani. Bence iyi olurdu.
Konya coğrafi olarak çok güzel bir yer. Türkiye'nin en güzel yerlerinden bir tanesi. Merkez olarak ayrıca çok güzel. Tam merkezde Alaaddin Tepesi var. İnsanların rahat dinlenip nefes alabileceği bir yer. Konya olduğu şekilde bence çok güzel.
Peki değiştirmek isterseniz neresini değiştirirdiniz?
Vallahi hiç bilmiyorum. Bana göre çok güzel. Hiçbirinin değiştirilmesini istemiyorum ya.